Gıda ve Gelecek T V'den sevgiler, selamlar. Bugün meyve sebze ticaretini, fiyatlarını ve halleri konuşacağız. Yayın konuğum Halciler Federasyonu Başkanı Yüksel Tavşan. Kendisiyle hal başkanlarının hallerin perakende satışına açılmasına dair çağrısı ve beklentisiyle ilgili görüşlerini alacağım. Yüksel Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, kolay gelsin Nurten Hanım, sağ olun.
Sağ olun efendim. Birkaç gündür bununla ilgili de açıklama yapıyorsunuz. Sebze meyve fiyatlarının yüksek fiyatlar, fahiş fiyatlarla ilgili şikayetler var. Ne tüketici memnun, ne üretici memnun. Bir taraftan da zirai donun yarattığı zorlukların çerçevesinde fiyatlama konusunda bir davranışsal bozukluk mu var? Ya da başkanların yaptığı açıklama gibi perakende satışına açılabilir mi haller? Bu konuda yasal bir uygunluk var mı?
Ee, önce şunu ifade edeyim, bu fiyatlar konusunda e, ben sizlerin de vasıtasıyla bunu e, izleyenlerle paylaşmak için e, sık sık kullanıyorum bu sene fırsat oldukça. Bu sene bunun çok iyi bir örneği var. Sebze, meyve, hep Nurten Hanım, tabii siz bunları biliyorsunuz ama ben paylaşmak için söylüyorum. Sebze meyve bir e, fabrikasyon, üretim değil öncelikle, bir imalat değil. Yani olmadığı zaman işte üç var diye çalıştıralım da şu üretimi arttıralım gibi bir şeyi söyleyemiyoruz, yapamıyoruz. Dolayısıyla üretim var. Eğer bolsa ürün, fiyatlar düşüyor. Ürün yok ise eğer fiyat gerçekten tırmanıyor ve hiç kimse bir şey yapamıyor. İlk önce bunu e, hepimizin gerçekten art niyet duymadan yani kafamızın bir kenarına koyması gerekir. Şimdi bu sene bunun örneğini çok iyi yaşıyoruz. Siz de ifade ettiniz. E, gerçekten üst üste, yani don bizde hava sirkülasyonu her zaman olur. Hani bu sene de olabilir, önümüzdeki sene de olabilir. Ama bu sene bunu çok şiddetli yaşadık. Ve üst üste donlar maalesef meyve gruplarını, Orta Anadolu'nun bir kısmı da dahil olmak üzere meyve çıkan yerler, yani bu e, Erzincan tarafından başladı, Elazığ'dan yani Isparta'ya kadar e, uzanan bir kuşak içerisinde oldu ve gerçekten ağaçlar büyük don yaşadı. Don olunca meyve olmuyor. Ya olmayınca da böyle fiyatlar artıyor. Şimdi bakın, sebze bol bu sene, yaklaşık iki aydır sürüyor. Başta domates, biber çeşitleri olmak üzere. Tabii bu ifade ettiğimiz hep normal halkımızın alışveriş ettiği türlerden bahsediyoruz. Yani domatesin biliyorsunuz çok çeşidi var, onu demiyoruz. Bildiğimiz yuvarlak normal domates, işte çeriymiş, işte pembe domatesiymiş, köy domatesi, ya bunlar ayrı şeyler. Biz normal e, vatandaşın, normal alım gücünde olan vatandaşınkini ifade etmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla
Başkanım bu şeyde mesela biz pazara gittiğimiz zaman ben kendi dolaştığımda hep meyve grubunu sadece yüksek görüyorum. İşte kirazda belirgin bir fiyat artışı var, kayısıda var fakat sebzede o kadar belirgin bir artış yok. Hatta geçen
yok, hatta Şunu tamamlamama eğer müsaadeniz olursa, hatta bakın salatalık gibi, yeşilliklerden işte kıvırcık, marul, iceberg gibi, patlıcan, kabak gibi, patates, soğan gibi, ya bunlar neredeyse çok ucuz.
Buyurun, buyurun.
Parakende de bunların bir kısmı on on beş aralığında, bir kısmı yirmi otuz lira. Ya buna artık düşük fiyat kabul edeceğiz. Tabii ki halkın alım gücü önemli, onu bir kenara koymadan konuşmamız mümkün değil ama gerçekten ucuz. Niye ucuz? Siz bir markete, bir alışverişe gittiğiniz zaman kilosunu yirmi liraya, otuz liraya ne alabiliyorsunuz? Yani bir ekmek zannediyorum kiloyla tartılsa otuz kırk arası galiba. Onun haricinde makarna dahil her şey bunun çok üstünde.
Evet.
Dolayısıyla sebze meyve üretimle ilişkili, yani bunu ifade etmek isterim. Bol olunca düşüyor, az olunca da yükseliyor. Ha şimdi burada önemli bir şey var. Bu fahiş fiyat konuşuyoruz devamlı. Olmuyor mu? E tabii büyük bir ülkeyiz, kocaman bir ülkeyiz. Oluyor, olmaz olur mu? Bunun da kamuda işte hem yerellerde hem bakanlık olarak Ticaret Bakanlığı var. Zaman zaman Tarım Bakanlığı devrede oluyor. Bunun da kontrolleri var. Bu kontrolleri yapabildikleri kadar müeyyideli cezaları var ve yüksek cezalar var Nurten Başkanım. Yani yüksek cezaları var. Dolayısıyla bütün mesele fahiş fiyat olayını da kamunun takip etmesi. Onlar da bizim görebildiğimiz kadar ellerinden geldiğince takip ediyorlar. Ya bir kere sebze meyvede bunu yerleştirmemiz lazım. Bunu bilmemiz lazım. Bu çok önemli. Bunun haricinde evet
Yani Yani meyve tarafında sıkıntı var. Şu an biz onu görüyoruz.
var.
Bu da arzdaki sıkıntıdan dolayı. Yani üretimsel anlamda rekolte kaybı var, değil mi? Bunu konuşuyoruz aslında.
Aynen öyle. Aynen, aynen öyle. Özeti bir cümleyle şeyi bu.
Şimdi biz sizle defalarca yayın yaptık Sayın Başkanım.
Evet, şimdi
Ne zaman sebze meyve fiyatları konuşulsa ekranlarda siz oluyorsunuz zaten. Açıklama yapıyorsunuz. Size başvuruyoruz, eksik olmayın. Şimdi fahiş fiyat konusunda işte haksız rekabetle bu anlamda Ticaret Bakanlığı'nın yaptığı denetimler de var. Ve bir hal yasası üzerinden sürekli biz bu gündemi konuşuyoruz. İşte fahiş fiyatlar, yüksek fiyatlar aracılar mı arttırıyor? Vatandaş ucuza sebze meyve yiyemiyor. Her zaman bu şikayet devam ediyor. Özellikle son dört senedir. Bununla ilgili bu e, dün yapılan çağrı işte perakendeye açılabilir mi? Bir kere kanun buna uygun mu? Onu sizden dinlemek isterim. Uygulanabilir bir şey midir?
e, tabii şu anda kanun mevzuat buna uygun değil. Yani eğer böyle bir şey olması gerekirse e, düzenlemek lazım. Yasal statüye oturtturmak lazım. Fakat e, tabii burada yani e, zor bir konu. Yani siz e, tabii bu konuları da iyi biliyorsunuz ama paylaşmış oluyoruz, tekrar ediyorum. Şimdi üretim, satış, Parakende zor iş. Yani hem üretmek hem satmak kolay değil. Olabilir mi? Tabii ki olabilir. Bunu da e, şu anda büyük marketlerin bir kısmı yapıyor zaten. Onlar parakende önemli. Yani nihai tüketim piyasasını elinizde tutuyorsunuz. Bu piyasa elinizde olunca alım gücünüz yükseliyor. Dolayısıyla en önemli taraf bu. Bunu da Türkiye'de e, üretim kesimi değil, parakende kesimi ele geçirdi. Bu büyük büyük marketler, e, işte meşhur üç harfliler veya işte ölçek olarak büyük olan marketler güç ellerinde, pazar ellerinde olduğu için, nihai tüketim pazarı bunların elinde olduğu için güç elle. Bunlar üretime de yönelebiliyorlar. Birçok ürünü yapıyorlar böyle zaten ama sebze meyve üretimi zor olduğu için e, şu ana kadar ona çok fazla girmediler. Girenleri var. Şimdi onun için kısaca şunu demek istiyorum. Üretmek zor bir iş. Üretip de ya satmak kolay değil. Yani kooperatif modeli bilmem ne falan filan ayrı bir konu. Ha, arada toptan yapıp toptan yapıp parakende yapmak kolay mı? Bu da çok kolay değil. Aslında keşke uygun olsa da herkes kendi işini yapsa. Ama e, tabii fiyatlar da yüksek olunca çare aranıyor. İşte bazı arkadaşlarımız önerilerde bulundu. Bu daha önceden de çok konuşulan bir şey. Onun nedeni şu, e, Nurten Hanım, kanun, yasa var bizde demin konuştuğumuz gibi, günden güne günden güne serbest bir duruma geliyor.
Evet, perakende kanunu.
Yani günden güne, çünkü daha evvelden e, bu parakendecilerin, pazarcı arkadaşlarımızın bir halden geçmeden üreticiden mal alıp satması mümkün değildi. Şimdi kanun arada revize edildi. Yeni kanun çıktığında e, bu serbest oldu. Yani şimdi bütün parakendeciler, marketçiler dahil, e, pazarcı arkadaşlarımız dahil üretimden alıp direkt satış yapabiliyorlar. Hatta o açıdan da yasak olmasına rağmen siz de biliyorsunuzdur İstanbul'dan, Türkiye'nin birçok yerinde toptan getirip o kamyonu paylaşmak suretiyle satış da yapabiliyorlar. Yani o da yasal olmamasına rağmen toptan satış yapıyorlar. Hatta bu büyük marketlerin birçoğu yani toptanı artık yasal oturtturdu, o şekilde yapıyor. Ya halbuki uygun değil, yapılmaması gerektiği halde hallerde de yer alarak böyle bir sisteme gidiyorlar. Şimdi bu arkadaşlarımız, bazı bizim başkan arkadaşlarımız, dernek başkanı arkadaşlar böyle bir öneride bulundular. Ha, olabilir mi? Bu da olabilir tabii. Yasal düzenleme de yapılabilir. E, hatta halin belki uygunsa belirli bölümlerinde yapılabilir ayrıca. Fakat orada ben bazı yerlerde söylemeye çalıştım.
Hmm.
E, şurada bir azizlik olur mu? Özellikle bu pazarcı arkadaşlarımız bu büyük marketlerle zor mücadele ediyorlar. Gerçekten büyük bir mücadele örneği göstererek sürdürüyorlar. Çünkü market grubu çok kuvvetli Nurten Hanım. Yani binlerce ürün var içerisinde. Bu binlerce ürün içerisinde bir kısmını böyle tutuyorlar.
Katalizör gibi onu öne koyuyorlar. Onun çektiği yere başka bir ürüne fiyat koyabiliyorlar ama pazarcı arkadaşlarda bu imkan çok fazla yok. Dolayısıyla bir orayı düşünmek lazım gelir diye e, düşünüyorum. Yani aklımdan geçen o. Onun haricinde bazı düzenlemelerle yapılabilir. Ucuz olur mu? Yani tabii o e, toptan satılan yerde parakende verirseniz az bir fiyat farkıyla ucuz olur doğrusu. Daha ucuz olur. Onu da kabul etmek gerekir.
Yasa buna uygun olsa da, düzenleme yapılsa da şimdi vatandaşın kaçı hallere gidebilecek? O imkan, yani perakende vatandaşın ayağına gittiği için o bakımdan kolay.
Doğru.
Şimdi geneli kapsayacak bir rahatlama yaratacağını ben düşünmüyorum şahsım adına. Oraya gidebilecek, o malı alabilecek kişiler bellidir yani onun için.
Ben de
Ee, o zaman yani mesele
ben de sizle aynı kanaattayım. Ben de aynı kanaattayım.
ama dediğiniz gibi belki bö- belki dediğiniz gibi belli bir bölümü açılırsa hallerin, e, en azından perakende satışını.
Tabii çok kolay değil. Olabilir yani o. Yani bu bizim Ankara'da Yukarı Hal diye bir yer vardı mesela. Ee, yani parakende satışı açık bir yerde küçük sergiler olurdu. Belki hallerin uygun olanlarında, talep görenlerinde böyle bir şeyler yapılabilir ama tekrar ediyorum yine pazarcı esnafını düşünmek gerekir. Yani onlar büyük zorlukla mücadele ediyorlar. Yani onların da canını acıtacak bir şey olmamalı eğer böyle bir şey olursa. Yani belki düşünülebilir üstünde eğer fiyatlar böyle yüksek seyrederse. Biz de şimdi fiyat aralığı aslında Nurten Hanım çok fazla değil. Yani masraflar fazla. Ben bu büyük marketleri en fazla tenkit eden gruptanım. Ama ben hakimiyetlerini tenkit ediyorum. Bakıyorum bazen fiyatları gerçekten bazı ürünleri belki seçiyorlar. İnanın düşük oluyor yani. Ciddi derecede düşük olanları olabiliyor. Ama bazıları da bir müşteri kitlesi edinmiş. O müşteri kitlesi içerisinde fiyatını tutuyor. O da tüketicinin tercihi olmuş oluyor.
Perakendenin sebzeyi, e, satış zinciri sizinkinden bambaşka. Orada farklı bir yapı ilerliyor.
Evet, kesinlikle.
Siz senelerce, e, yaptığınız açıklamalarda aslında siz hem tüketici, tüketiciyi temsilen konuşuyorsunuz, hem haldeki oradaki tüccarları, tacirleri temsilen konuşuyorsunuz.
Çok doğru diyorsunuz.
Bazen söylediğiniz cümleler bazı kesimleri rahatsız ediyor. Ben hatta sizi takip edince bunun da farkındayım. Siz hep diyorsunuz yani üretilen hallere girsin, hallerden dağılsın. Ama şu an hallere giren sebze miktarı, e, Türkiye'de üretilenin çok azı. Onun için orada perakendenin başka bir hikayesi var. Başka bir paralel bir yapı ilerliyor.
Çok başka.
Sizinle benzemeyen.
Orada da iki neden var. İki neden, iki olay var orada da. İki, iki durum var. Yani birincisi biliyorsunuz bu marketlerin günden güne pazar payı yükseliyor.
Evet.
İnanılmaz bir şekilde. Hatta Perder'in açıklamaları var Türkiye Perakendeciler Federasyonu'nun. Onların günden güne azalır duruma geldi. Büyüklerin artıyor. Şimdi bunlar kendine bir pazarlama kanalı ayarladığından dolayı haller bypass oluyor devamlı. İkincisi kayıt dışılık çok fazla. Yani inanılmaz bir kayıt dışılık var. Bu kayıt dışılık da yükseldikçe e, hallerin içeride gözüken payı düşmüş oluyor.
Evet. Şimdi siz de yola çıkacaksınız. Çok da zamanınızı almadan son şu, şuna da bir iki sizden cümle rica edeceğim. Ee, hallerdeki organik ürün ticareti ile ilgili bakanlığın bir uygulaması başlayacak. bir Ağustos'tan itibaren organik olmadığı halde hallere organik diye ürünlerini kaydettirenler. Ee, ve aslında tüketici hem organik ürüne ulaşmamış oluyor, hem orada kayıt dışı, e, bir uygulama oluyor. Bununla ilgili, e, işleyişle ilgili ne söyleyebilirsiniz? Yani bu çok yaygın bir uygulama mı? Organik olmayan ürünlerin organik diye satılması.
E, evet, nedeni şu, güzel yere değindiniz gerçekten. E, biliyorsunuz bizde bir özel vergi sistemi var. Yani yalnız gelir vergisi değil, işte K D V gibi, rüsum gibi, zirai stopaj gibi. Şimdi bu organik tarımın desteklenmesi için bakanlık yani bu konuda onlara bir e, imkan tanımış oldu. Onlara bazı vergi sistemlerinden, rüsumdan vesaireden muaflar. Dolayısıyla maalesef işte art niyetli kişiler buradan istifade ederek aslında iyi tarım da var. Yani ben o konuda biraz farklı düşünüyorum. Organik olabilir de iyi tarım hepimizin hakkı. Yani iyi tarım uygulamalarının tüm Türkiye'de zaten olması lazım gelen iyi tarım.
Evet.
Onun için iyi tarım bu işin içinde olmamalı normalde. Çünkü iyi tarım ger, e, şeyde realitede olması gereken iyi tarım. Yani iyi tarım uygulamaları her yerde olmalı.
Evet.
Benim görüşüm o. Organik tarım farklı bir olay.
Evet.
Onun tabii bir alıcı grubu var. Yetiştirmesi farklı. Onun bazı desteklenmesi için bazı muafiyetleri olabilir. Ama iyi tarım bana sorarsanız çıkarılmalı. Çünkü hepsi iyi tarım içinde olmalı ve vergi sisteminde bundan çok faydalanıyorlardı. Bakanlık bunu tespit etti. Dediğiniz gibi Ağustos birden itibaren e, üreticinin iyi e, bu tür tarım yaptığını belirten ilk şey oradan başlayacak. Yani bir yanlışlık olursa oraya dönülecek. Aradakilerin herhangi bir şey kalmamış olacak. Fırsattan istifade edip vergi sisteminden faydalanıp yani onu ödememek için e, bir kısım insanlar o yola e, sevk oluyorlardı. Şimdi o artık düzelecek diye ümit ediyoruz.
Evet. bir Ağustos'tan itibaren de süre tanındı. Sayın Başkanım, ben vaktinizi çok almadan böylelikle yayını tamamlamak istiyorum sizinle, çünkü programınız var. Ben ara ara gündem değiştikçe sizin tekrardan yayına katılmanızı talep edeceğim. Çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için.
Tabii memnuniyetle biz de sizi izliyoruz yani, onu da söyleyeyim.
Bir sonraki yayında görüşmek
Biz de sizi izliyoruz.
Sağ olun efendim.
Sağ olun.
Teşekkür ederim. Size kolaylıklar dilerim.
Evet. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Size kolay gelsin. Teşekkürler.